Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Ot adamı olarak bilinirim. Bitkilerin tohumlarını, çekirdeklerini ve kimyasal yapıları benim özel ilgi alanımdır. Bugünkü konumuz kahve. Kahveyi bir parkta çekiyoruz ve güzel bir kahve yaptım ve parka geldim. Bir fırt da aldım. Şimdi kahve ile ilgili, faydası ile ilgili konumuza gelmek istiyorum. Şimdi kahvenin aslında garip, garip olduğu kadar da güzel bir hikayesi var. Kahve, bu Türk kahvesi özellikle tamamen bizim oluşturduğumuz bir tat ve lezzet. Türk kahvesi bin beş yüz on yedi yılında Yemen'de görev alan valimiz, o dönemin valisi Özdemir Paşa bir tane kahve içiyor. Bu kahvenin kokusu, tadı o kadar kendisine hoş geliyor ki bu tadı daha sonra İstanbul'a ve saraya taşıyor. Saraydaki birçok kişi o dönemin artık padişahı, vezirleri, hükümdarları hepsi çok seviyorlar. Bununla ilgili tamamen kahveci başı olarak bir kişi atıyorlar. Bu kahvenin pişirilmesi, telvesi, kokusu bu uzun sürede sır olarak kalıyor. Daha sonra bu lezzet ve bu güzel olan e, sıvı kahve İstanbul'a taşınıyor. Ve İstanbul'dan sonra özellikle e, Venedikli e, tüccarların beraber taşıdıkları bu lezzet bundan İstanbul'a gelmesinden yüz otuz yüz kırk yıl sonra Paris ve Londra'ya ulaşıyor. Ne gariptir ki bu kadar güzel milyon ve milyar dolar olan kahvenin ekonomisinden biz çok büyük bir pay alamadık. Bununla ilgili o kadar çok farklı kahve türleri oluşturuldu ki bizim elimizde sadece kuru kahveci Mehmet Efendi kaldı. Benim buradaki bahsettiğim konu Türk kahvesi ve filtre kahve. Çünkü bunun dışında kahveye o kadar çok ekleme yapılıyor ki sütüydü, şekeriydi, baharatıydı, aromasıydı. Birçok eklenti olunca onun fayda, değer ve zararlarını konuşmak oldukça zor. Buradaki konumuz Türk kahvesi ve filtre kahve. Kahvenin en büyük etken ve dominant e, maddesi kafeindir. Ben şundan bir fırt aldığım zaman Fiziksel bir performans artar. Aynı zamanda düşünme güdüsünü ve karar vermeyi hızlandırırız. Aynı zamanda kahvenin içinde kafeinin dışında mikro düzeyde maddeler vardır. Özellikle bunlar B grubudur. B grubu e, maddelerdir. B üçtür, B beştir, B on ikidir. Bunlar bizim sağlığımızı da son derece iyi hale getirir. Aynı zamanda bu kahve bizim düşünsel olarak Alzheimer'dır, Parkinson'dur, demanstır. Bunların oluşumunu büyük oranda etkilemektedir. Bunları aşağı çekmektedir. Bunlar tamamen bilimsel veridir. Kahve araştırıldığı zaman her çeşit kanseri büyük oranda engellediği ortaya çıkmıştır ki kendisinin özellikle bir antioksidan gücü vardır. Kahve kendi dozunda içildiği zaman, ki o dozu da özellikle daha sonra belirteceğim, kalp ve dolaşım sistemini de rahatlatmakta, bu anlamda bize yardımcı olmakta. Özellikle kahve tüketenlerin cilt kanserine yakalanma oranı da ciddi anlamda düşmektedir. Kahvenin çok önemli, güzel bir özelliği de tip iki diyabet riskini yüzde otuz kırk oranda aşağılara çekmektedir. Bağışıklığı yükseltmektedir. Bir fincan içilen kahve bir baş ağrısını aşağı çekmekte ve bize iyi gelmektedir. Ve içilen kahve özellikle kabızlığı önlediğiyle ilgili klinik değerler de kayıt altına geçmiştir. Bir fincan kahve içtiğimiz zaman stresimiz gitmekte, yorgunluğumuz azalmakta, hatta birazcık da mutluluk hissi de vermektedir. Bunların saydığım faydaların oluşabilmesi için bizim bünyemize, yaşımıza, fiziki yapımıza bağlı olmakla beraber iki fincan uygun dozdur. Şimdi gelelim bu kadar güzel faydaların yanında zararlarına. Bu iki fincanı geçer. Özellikle üç de belki idare edebilir ama bunun üzerindeki içtiğimiz zaman tansiyonda bir yükselti olmakta, kalp çarpıntısı artmaktadır. Yüksek dozda alınan kahve kemik erimesini artırmakta, aynı zamanda uykusuzluğu da artırmaktadır. Yani kahve aslında akşam on yedi on sekizden sonra içilmesi bırakılmalı. Bununla ilgili daha çok bizi uykuya getirecek bitkiler belki kullanılabilir. Bununla ilgili de videoyu yukarıya ve aşağıya bırakırım. Bizi daha çok uyku getirecek bitkiler almamız lazım. Bizi enerjik yapacak gün içindeki kahve tüketimi daha iyidir. Ben bunu özellikle söylüyorum. Bu aynı zamanda bizim gerginliğimizi almakta ve demir emilimini de artırmaktadır. Çok idrara çıkmamızı da yüksek doz artırmaktadır. Ben şunu derim her zaman, birçok videonun sonunda da vardır. Hangi bitkiyi Çayı, kahveyi, çekirdeği kavurup içersek içelim. Doz her zaman şifadır. Atalarımız çok güzel söylemiş. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.